Değerli izleyenler, ZERO'NUN YÜKSELİŞİ serisinin on dokuzuncu bölümüne hoş geldiniz. Bir süredir yani on beş yirmi gündür tatildeydik, dinlendik, güzel vakit geçirdik. Deniz, kum, güneş derken çoluk çocuk bir güzel yılın stresini attık. Şimdi hem gerçek hayattaki işlerimize devam etme vakti hem de kalan boş vakitlerimizde oyunumuzu oynama vakti. Karakterimizde değişiklik yapalım diyoruz biraz. Değişiklikten kasıt en azından şu takıları idare edecek seviyeye getirelim. Çünkü takı upgrade'in gelmesiyle birlikte takılarımız çok düşük kaldı. Düşüncemiz üç parça Pendant'la dahil olmak üzere Ranger set ve üzerine iki tane de Assassin Ring ve Earring takıları yapmak. Böylelikle hem atak hem de defansif yönden eşitlemiş oluruz. Premiumlar, kostümler vesaire bitmiş zaten, on beş yirmi gündür bitmesi normal. Bunları da yenileyeceğiz elbette. İlerleyen zamanlarda da zırhlarımızı Imperial set'e çevirip rün denemeleri yapacağız. Şimdilik P K atmaya devam edebilecek seviyeye getirelim çarımızı. Yani çok da bir şey yapmaya, öyle ahım şahım eşyalar koymaya gerek yok diye düşünüyoruz. Çünkü zaten Asas karakterinin damage'i yüksek. Parti ile birlikte oynayınca da görev item'lı Asas bile iş yapar bu oyunda. Neyse şöyle bir piyasaya bakalım. Aradığımız itemları bulduktan sonra tekrar görüşürüz. Aslında söylediğimiz gibi sadece takı seti yapacaktık. Silah almayacaktık ama arkadaşımız güzel bir indirim yaptı sağ olsun. Imagine Dragons nickli arkadaşımıza çok çok teşekkürler bu arada. Artı sekiz Golden Snake'i altı yüz yirmi M karşılığında bizlere veriyor. Zaten gördüğünüz gibi birazcık G B çektik. Hemen altı yüz yirmi M'ini koyalım. Evet, rünsüz de olsa artı sekiz Golden Snake'imiz bizlere hayırlı uğurlu olsun. Zaten az sonra buna da rün denemesi yaparız arkadaşlar. Bakalım takalım elimize nasıl duruyor. Gayet güzel. Vovonik'li arkadaşımızdan da tam dört tane takımızı şimdi alacağız. İstediğimiz takıları satıyordu zaten. Hepsine uygun bir fiyat verdi. yedi yüz elli M karşılığında şimdi zaten gösterecek. Şöyle bakalım. Rangers Earring artı iki, Rangers Ring artı iki, Assassin Earring artı bir ve Assassin Ring artı biri yedi yüz elli M karşılığında bu şekilde alıyoruz. Bizlere hayırlı uğurlu olsun. Vovonik'li arkadaşımıza da çok çok selamlar. Saatlerdir bir pendantı istediğimiz fiyata bulamadık arkadaşlar. Biz de ne yapalım, çok sıkıldık. Elimizdeki artı sekiz Golden Snake'e rün denemesi yapalım şimdi. Home of Genesis'e tıkladık. Önce tabii ki slotunu açıyoruz. Evet, slotu açtık. Şimdi ilk rünümüzü deneyelim. Golden Snake'i koyduk. Bir tane epic rün. Haydi bakalım ilkten güzel bir şey gelecek mi? Baktık. Gold bonus yüzde iki. Tabii ki işimize yaramaz. Hemen silelim. Tekrar deniyoruz. İkinci deneyişimizden bakalım ne gelecek. Bastık. Yine yanmadı. Baktık. Attack Against Priest. Bu da pek fazla işimize yaramaz gibi. Tekrar silelim. Üçüncü denememiz Dex dört bonus. Hayırlı uğurlu olsun diyelim mi? Bastık. Yine yanmadı. Haydi gel bakalım Dex dört. Baktık. Ah be, S T R üç. En azından Dex üç olsaydı yine idare edebilirdi ama S T R tabii ki hiçbir işimize yaramaz. Haydi bakalım şans bizimle olsun. Tekrar bastık. Bu sefer yandı. Evet, şans bizimle değilmiş.
Şöyle bir daha bastık. Bu sefer yanmadı. Güzel bir şey gelmiş ol. Fire Resistance.
Ananı atla kaçırayım a- koyayım böyle pelerin giyeyim Tarkan gibi. Ha?
Bir deneme daha. Haydi bu sefer güzel bir şey. Baktık. X P bonus. Yine siliyoruz. Artık son üç deneme arkadaşlar. Buna da bastık. Yine yanmadı. Güzel bir şey. Attack Against Warrior. Bir daha denedik şansımızı. Yine yanmadı. Haydi artık güzel bir şey. Son bir denememiz kaldı. Baktık.
Evet, gördüğünüz gibi o çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar. Gerçekten Allah bizi bunlardan muzaffer eylesin. İnşallah tek tek yakalayıp hepsinin götüne kürdan sokuyoruz.
Ve son denememiz, gerçi istediğimiz şeyi getirene kadar denemeye devam edeceğiz gibi görünüyor. Buna da bastık. Haydi sonuncusundan güzel bir şey. Baktık.
Sal a**ına koyduğumun evladı sal.
Neyse birkaç tane daha Tome of Destruction aldıktan sonra devam edelim. Yani bunun direkt Dex basılısını alsak daha ucuza denk gelecekmiş. Bu kadar şanssız olacağımızı hiç tahmin edememiştik açıkçası. Neyse sağlık olsun. bir iki G B daha çekelim, rün denemeye devam edelim. G B'leri aldık. Rün denemelerine devam ediyoruz arkadaşlar. Bunları aslında hiç kayıt bile almaya gerek yok. Zaten görüyorsunuz rünlerden yana hiç şansımız yok. Ama on G B'de tutsa biz bu item'a güzel bir rün gelene kadar devam edeceğiz. Kafaya taktık arkadaşlar bir kere, bizi tanıyan tanıyor. Buna güzel bir rün gelene kadar durmak yok. Bu arada pendant için güzel bir fiyata da anlaştık. Şöyle göstermek gerekirse Rangers pendantımız bizlere hayırlı uğurlu olsun. Böylelikle setimiz tamamlandı. Rangers setimizden gelen Fire Damage, bütün yaratıklara karşı yüzde on defans ve bütün joblara karşı yüzde üç defansımız geldi. Ayrıca fiziksel savunma, H P ve Poison Damage Resistance da eklenmiş oldu çarımıza. Bir tek beltimiz kaldı. Bunu da tabii ki ilerleyen zamanlarda halledeceğiz. Ama önce rün. Buna o zaman biz devam edelim. Güzel bir şey gelince tekrar görüşürüz. İşte budur arkadaşlar. İşte budur. Dexterity bonus dört. Çok güzel oldu. Harika oldu. Birazcık tuzlu oldu. Masraflı oldu ama çok da güzel oldu. üç değil bu arada dört. En değerlisi geldi. Harika. Bizlere hayırlı uğurlu olsun. Tamam geç oldu ama güç olmadı. Böylelikle atağımız kaça yükselmiş hep birlikte görelim. Şöyle adrenalimizi de bastık. Atağımız tamı tamına iki bin yirmi beş arkadaşlar. Hatta şöyle full S C'li de görelim. Ve atağımız iki bin yüz kırk altı oldu. Fiziksel savunmamız da bin on dokuz. Rezistanslarımız da güzel oldu. Fire otuz dokuz, Lightning yirmi, Poison da kırk dört. Gayet güzel, tatlı mı tatlı P K atabilecek bir çar haline geldi. Pekala o vakit çarımızı birazcık güçlendirmişken haydi bakalım P K'ya geçelim.
This is the future. Evolution. This is the future. Evolution. This is the future. Human error. Evolution. This is the future. Evolution.
Güzel D V P K'larının ardından bir de C F W P K'sı atalım bakalım. Hemen tabii ki S C'lerimizi bastık. Bakalım ilk kurbanımız kim oluyor? Galiba bu. Evet. Birlemiş zaten. Hop öldün. Oh, hili geldi son anda. Şunu atarsak ölür. Çok güzel. Devam. Devam. Bunu birlemiş. Devam. Öldü. Çok güzel. Bu da ölecek. Bu da ölecek. Çok güzel. Üçü de bizde kaldı. Sürelim. Sürelim. Sür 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 sür. A F K'ları var galiba. Hemen monlarını alalım. Çok güzel. Monlarını da düşürdük. on sekize sıfır öne geçtik. Evet, sanırım karşı tarafta A F K'lar var arkadaşlar. Şöyle şuna vurduk. Haydi. Ölümsüzlük bastı. Yani çok kolay oldu arkadaşlar. Gönül isterdi ki çekişmeli bir P K dönsün ama maalesef karşı taraf ya organize olamadı ya da aralarında problem yaşıyorlar. Sağlık olsun, bu şekilde C F W'yi kazanacağız o zaman. Evet, şu anda geliyorlar galiba. Organize olmuşlar gibi gözüküyor. Şunu birlemiş. Çok güzel, onu indirdik. Sıradaki gelsin. Evet, bu da gitti. Sıradaki gelsin. O da gitti. Çok güzel. O da düştü. Tamamdır. yirmi yediye bir öne geçtik. En azından denediler ama başaramadılar. Bu şekilde de Gold Chest'imizi C F W'den kazanıp bankamızın beşinci sayfasına kaldıracağız. Kaçıyorlar ama öldürebilir miyiz ki acaba? Hop vurduk. Evet, aldık ama biz de öleceğiz gibi. Çok güzel heal kalktı. Kristali keselim ve bu C F W'yi artık burada sonlandıralım. Herkesin ellerine kollarına sağlık. Bu arada yeni itemlarımızı aldığımıza göre eskilerini satacağız demiştik. Gördüğünüz gibi zaten Auction House'a koymuştuk. Hepsi satılmış. Bakalım paramız kaç para yükselecek görelim önce. Paramız iki yüz otuz sekiz M'e kadar yükseldi. Hala satılmayı bekleyen şurada bir tane Hatred Blade artı yedimiz var. Üzerimizdeki parayla da bir sonraki bölümün açılışında güzel bir upgrade yaparız. Pekala, vakit bu bölümün de burada sonuna gelmiş olalım. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.